Evet arkadaşlar merhaba. Audi Q beş Sunroof perde montajı gerçekleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi kendi getirttirmiş olduğumuz ürün. Orijinaliyle arasındaki tek farkı fiyatıdır. Üçte bir fiyatı, görmüş olduğunuz üzere birebir aynı bej rengi, herhangi bir deformasyon, herhangi bir problem söz konusu değil. Gördüğünüz gibi gerginliği, bolluğu vesaire her şeyi tam vaziyettedir. Hiçbir problem söz konusu değildir. Yukarıdan da çekelim Ergin Usta, üst taraftan. Marşpiyere gelelim, perdemiz gözüksün. Kusursuz bir ürün, kusursuz işçilik. Audi Q beş Sunroof perdesi. Herkese iyi günler.